Tekrardan hepinize merhabalar arkadaşlar. İsmim Hattat Ömer Karataş. İstanbul'da yaşıyorum. 35 yaşındayım. Ve 15 aydan beri de TTS International ailesindeyim. Bu şirketimizde artık Royal Star kariyerindeyiz. Crown Star'a alıştık 15 aydan beri orada master yapınca Royal Star kariyerindeyiz. Kariyere yeni yeni alışıyoruz. Şirketimiz arkadaşlar TTS International, sizi buraya davet eden misafirleriniz dediğimiz gibi sizin önce sağlığınıza sonra da varlığınıza, cebinize, ailenize katkıda bulunmak amacıyla sizi buraya davet ettiler. İki tane şeyden bahsedeceğiz size bugün arkadaşlar. Birincisi sağlık, ikincisi de varlık. Yani toplumumuzun sorunu, özellikle pandemi nedeniyle ciddi manada sorun yaşadığımız, önce sağlık ve birçok kişinin de işini kaybettiği ve parasız kaldığı, para yönden, maddi yönden sorun yaşadığı bir konu var arkadaşlar. Bununla üzerinde konuşacağız ve size bunlar hakkında bazı bilgiler vereceğiz. TTS International şirketi kimdir arkadaşlar? 2019 yılında Temmuz ayında iki tane Türk genç girişimci tarafından %100 yerli sermaye ile kurulan bir Türk şirkettir arkadaşlar. Yerimiz, genel merkezimizin yeri Antalya arkadaşlar. Ve transdermal konuda çalışıyor arkadaşlar. Sağlık konusunda sağlığa katkıda bulunan patch dediğimiz olay transdermal medikal sağlık bantlarının üretimiyle ilgileniyor. Ve ürünlerimizin üretim aşamasında yapılması gereken, alınması gereken bütün belge, onay, izin, sertifika, tahliller, analizler, raporlar, testler tamamını hepsini şirketimiz yapıyor arkadaşlar. Türkiye'de 3 tane üniversite olan Pamukkale Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi ve 9 Eylül Üniversitesi'nin teknokentlerinde ürünlerin tamamıyla formülasyonları, patentler hepsi hazırlanıyor. Ve patenti şirketimiz tarafından alındıktan sonra üretim merkezi olarak, teknoloji olarak ve ürünlerimizin içeriğinden bahsedeceğim birazdan. Etken maddelerin ana vatanları yurt dışında olması nedeniyle Kore'de üretilerek Türkiye'ye geliyor ve buradan da bütün dünyaya satışı sağlanıyor arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz rahatsızlıklar hepinizde var. Eskiden bunlar kötü hastalıktı, ağır hastalıklardı. Çok nadir görüyorduk ve gördüğümüz zaman da şaşırıyorduk. Hatta ya öyle bir hastalıktan varmış diye acayip olarak karşıladığımız hastalıklar ve şu anda artık herkeste, hepimizde var. Ve ya da sizde şu anda yoksa bile çevrenizde herkes bunları yaşıyor arkadaşlar. Peki bunlardan nasıl kurtulabiliriz? Bunlardan kurtulmanın yolları var arkadaşlar. Sağlığımıza dikkat edersek, eğer sağlığımızı korursak, bağışıklığımızı güçlendirirsek işte o zaman arkadaşlar bunların önüne geçebiliriz. Dünyanın en büyük sorunlardan bir tanesi sağlık demiştik. Peki bunlarda bu vitaminleri almamız gerekiyor arkadaşlar. Bağışıklığımızı güçlendirmek için hücrelerimizi yenilememiz gerekiyor. Hücrelerimizi doyurmamız gerekiyor. Vitaminleri, mineralleri vücudumuza sokmamız gerekiyor. Peki bunları nasıl yapabiliriz? İster oral yoldan, Hap yutarak, kapsül şeklinde alarak veyahut da enjeksiyon formatına alabiliriz veyahut da serum olarak alabiliriz. Peki eğer bir şey yutmak istemiyorsanız, yutma probleminiz varsa ya da artık çok uzun yıllar çok fazla hap tüketmişseniz ya da gıda takviyeleri tüketmişseniz ve bunu artık tüketmek istemiyorsanız, enjeksiyondan yani iğneden korkuyorsanız ya da iğnenin riskinden korkuyorsanız ya da serum almak istemiyorsanız, bunların dışında farklı bir yöntem daha var arkadaşlar. İşte bunun adı arkadaşlar nedir? Transdermal denir arkadaşlar buna. Transdermal nedir peki? Bir etken maddenin temiz, kuru, tüysüz ve cilt bütünlüğü bozulmamış bir deriye yapıştırılarak deriden deri altına, emilim sistemine ve herhangi bir şekilde karaciğer, böbrek, mide, bağırsak vesaire gibi emilim problemine uğramadan ve asla ve asla doz aşımı olmadan, kokusu tadı tuzu olmadan, aç karnına tok karnına ya da sabah öğle akşam gibi derdimiz olmadan sadece temiz, kuru ve tüysüz bir cilde ve açık yara olmayan bir cilde yapıştırarak 24 saatte bir değiştirdiğimiz yönteme ve deriden deri altına 0.7 milisaniye içerisinde kıl köklerine yani kıl foliküllerine emilerek kılcal damarlardan bütün vücudumuza yayılma olayına ve hücrelerimizi besleme olayına transdermal deniyor arkadaşlar. Peki bu sistem nasıl çalışıyor arkadaşlar? Önce hücre yenilenmesi yapar, hücrelerimizi besler. Hücrelerimiz yenilendiği zaman da hücreler dokuları, dokularsa organları yeniler arkadaşlar. Peki şunu soracağım size. Hücre, doku ve organ yenilendiği zaman da herhangi bir hastalık kalmaz herhalde, değil mi? Bağışıklığımız yükseldiğine göre, hücrelerimiz yenilendiğine göre herhangi bir hastalık da yaşamayız arkadaşlar. Geçebiliriz Arzu Hanım. Transdermal avantajını aslında kısmen bahsettim. Sadece günde bir defa yapıştırıyorsunuz ve 24 saatte bir değiştiriyorsunuz. Sabah öğle akşam derdiniz yok arkadaşlar. Ve 24 saat içinde almanız gereken bütün vitamin minerallerin tamamının dozu orada var arkadaşlar. Herhangi bir kalorisi yoktur. Doz aşımı vesairesi yoktur. Gün boyunca da etkilidir arkadaşlar. Ürünlerimiz var. Şu anda an itibariyle 5 kalem ürünümüz şirketimizde hala hazırda var arkadaşlar. Bir tanesi ilk ürünümüz amiral gemimiz dediğimiz Smart Patch. Akıllı bandımız. Peki bu nedir arkadaşlar? Ne işe yarar? İçinde altın kırmızı Kore ginsengi var. Altın kırmızı Kore ginsengi az önce bahsetmiş olduğum gibi Kore patentli olan ve toprağın altında 15-16 yılda yetişen bir bitkidir arkadaşlar. Bu da topraktaki bütün vitamin ve minerallerin tamamını o vücudunda şeyde barındırdığı için, kendisine barındırdığı için topraktan yaratılan insana en şifalı bitkidir arkadaşlar. Ve bu da çok hızlı bir şey. Hücre yenileme yapar. Kalp damar dolaşım sistemini düzene sokar. Kan dolaşımı rahatlatır ve bize enerji verir arkadaşlar. Ayrıca içerisinde en çok dikkatimizi çeken gümüş iyonlar var. Gümüş iyonları virüs, bakteri ve mantarların tamamına çok ciddi manada etkilidir arkadaşlar. Ayrıca içerisinde kolajen var. Kolajen de hepimizin ihtiyacı olan Cilt, kas ve kemik yenilemesinde kemikler destekleyici bir proteindir. Aslında vücudumuz bunu üretebilir. Fakat sağlıklı beslenemediğimiz için, yeterli ve dengeli beslenemediğimiz için vücudumuz bunu üretmez. Bel fıtığı, boyun fıtığı, menisküs, skolyoz ve ankilozan spondilit gibi hastalıkların nedeni de eklemler arasındaki sıvıların eksikliği nedeniyle oluşur. Ve bunu eğer dışarıdan takviye olarak alırsak bunların vücudun rahat bir şekilde toparlamasına yardımcı olur arkadaşlar. İçerisinde kalsiyum, D vitamini, magnezyum var. Ayrıca C vitamini de koyuldu arkadaşlar şu anda. Ayrı diğer bir ürünümüz arkadaşlar Power Patch ürünümüz. Power Patch ürünümüz de içerisinde yine aynı şekilde altın kırmızı Kore ginseng ürünümüz var. Ve dünyadaki en hızlı hücre yenileyici bitkilerden bir tanesidir. İçerisinde yine Ginkgo biloba'mız var. Ginkgo biloba da beyin ağacı diye geçer. İnternete yazdığınız zaman da beyin ağacı diye geçer arkadaşlar. Yani beyinle alakalı beyin aktivasyonları, yani odaklanma, adaptasyon gibi durumlarda ya da hafızayla alakalı durumlarda yani beyin güçlenmesinde yardımcı olur. Beyin yiyeceği diye bilinir arkadaşlar. Bilinen epileptik rahatsızlıklardaki yani Alzheimer, şizofreni, MS, epilepsi, SARA gibi rahatsızlıkların ilaçlarının içindeki etken maddedir, bitkidir arkadaşlar. Onun haricinde içerisinde D vitamini vardır, C vitamini vardır, yine K vitamini vardır. Kan pıhtısının dengelenmesini sağlar. Dolayısıyla kan dolaşımını rahatlatır ve felç vesaire riskini de ortadan kaldırır arkadaşlar. Ve B12 folik asit vardır arkadaşlar. Zaten bunu anlatmaya gerek yok. Yani Smart Patch'imizi özetleyelim şöyle. Smart Patch'imiz özellikle kas ve iskelet sistemini daha çok destekleyicidir. Power Patch'imiz daha çok kalp ve damar hastalığı ve beyin durumlarına, beyinsel aktivitelerde vesaire etkileyicidir arkadaşlar. Destekleyicidir. Ayrıca Power Patch ürünümüzün de doping etkisi yoktur arkadaşlar. Doping etkisi olmadığına, doping içermediğine dair herhangi bir kimyasal vesaire içermediğine dair de testleri, analizleri yine yapılmıştır arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde L-arginin var içerisinde. L-arginin de ne işe yarar? L-arginin arkadaşlar damarlarımızın genişlemesini, aterom plakların temizlenmesini, omega ile beraber kullandığımız zaman da kalp krizinin önlenmesini ve ciddi manada kan dolaşımı rahatlamasını, hücrelerimizin yenilenmesini, enerji verilmesini, daha enerjik vesaire olmamızı, ağrılarımız vesairelerimiz varsa onların ortadan kalkmasına ciddi manada destekleyicidir arkadaşlar. Ve müthiş bir şekilde hücre yenileyici etkisi vardır. Cinsel aktivitede de ciddi manada etkisi vardır. Ayrıca şu anda tıbbi olarak da tüp bebek tedavisinde de ekstradan destekleyici olarak öneriliyor arkadaşlar. Geçebiliriz efendim. Omega 3 koenzim patch bandımızın içerisinde omega 3, omega 9, koenzim Q10 ve E vitamini içerir. Omega 3 arkadaşlar balık yağı değil, balık yağının içerisindeki asıl EPA-DHA asitleridir. Ve omega tek başına kullanılmaz, bir antioksidan ile kullanılır. Şirketimiz de bunun bilincinde olduğu için bilim adamlarımız bilimsel çalışmalar yapılaraktan bu formülasyonu hazırlandı demiştik. Omega 3'ün yanında omega 3 ne yapıyor? Bizim damarlarımızın içerisini temizliyor. Aterom plak dediğimiz trigliserit seviyesini düzene sokuyor arkadaşlar. Damarlarımızın içini temizliyor.
Ayrıca omega 3 tıbben de bütün dünyada da doğal anjiyo olarak bilinir ve kılcal damarları açabilen tek teknolojidir. Omega 3'ün yanında ekstra omega 9 var. Omega 9'da zeytinyağı asididir. Ve bu ne işe yarar? Bu da damarlarımızın elastik olmasını, dolayısıyla şey gibi inme gibi, felç gibi risklerin de ortadan kalkmasına, aort damarı genişlemesi, damar sertliği gibi olayın ortadan kalkmasına yardımcı olur. İçinde ayrıca koenzim Q10 var. Q10 de nedir arkadaşlar? Aynı şekilde anti-aging özelliği vardır ve kalp ve damar hastalıkları, kalp ve damarı da ciddi manada destekleyici özelliği vardır. Ve E vitamini var ve krill oil var kendisi içerisinde. E vitamini zaten biliyorsunuz en güçlü antioksidandır. Geçelim. Fitpatch ürünümüz var. Fitpatch ürünümüz de Garcinia Cambogia gibi vesaire gibi, L-karnitin gibi birçok içerisinde 12 tane etken madde var arkadaşlar. Peki bunlar ne işe yarar? Tek tek bunları açıklamayalım. Bunlar genel olarak bizim direkt zayıflatma bandı değildir. Bunlar zayıflamamıza, kilo vermemize destekleyici bir üründür. Tek başına bununla da kilo veremezsiniz. Peki bu ne işe yarar arkadaşlar? Bizim tatlı ihtiyacımızı giderir, doyma merkezimizi uyarır, daha erken doymamızı sağlar. Acıkırız fakat daha az yeriz. Ya da onun haricinde yağ yakımını destekler, ödem attırmamıza yardımcı olur, sıkılaşmamıza destek olur. Vücudumuzda bağışıklık sistemimizin daha güçlü çalışmasını, hormonlarımızın daha iyi çalışmasına yardımcı olur ve sindirim sisteminizi düzene sokar arkadaşlar. Eğer sindirim problemi yaşıyorsanız da o konuda da destek olur ve dolayısıyla size kilo vermenizde yardımcı olur arkadaşlar. Ve pineal peçimiz var. Pineal peçimizin içerisindeki özellikle melatonin hormonu vardır arkadaşlar. Melatonin şudur. Melatonin 11 ile 5 arası zifiri karanlıkta ve karanlık içinde radyasyondan uzak bir ortamda vücudumuzun, epifiz bezimizin salgılamış olduğu bir hormondur arkadaşlar. Peki bu hormon ne işe yarar? Bu hormon bizim REM uykusu uyumamızı sağlar arkadaşlar. Yani kaliteli uyku uyumamızı, daha fazla uyumamızı değil ya da bu bizi direktmen uyutmaz, uyku bandı değildir kesinlikle. Bu ürün ne yapar? Bizim uyumamız gereken saatte uyutur. Uyuduktan sonra kaliteli bir uyku uyuruz. 10 saat 15 saat uyumayız. Belki 3-5 saat uyuruz. Fakat daha kaliteli bir uykuyla daha dinç bir şekilde kalırız arkadaşlar. Daha dinç bir şekilde kalkabiliriz arkadaşlar. Ayrıca melatonin hormonu ciddi bir anti-aging'tir. Ciddi bir şekilde hücre yenilenmesi sağlar ve ciddi bir şekilde de kan dolaşımı rahatlatır. Aynı şekilde arginin gibi aynı nitrik oksit özelliği var. Damarlarda genişleterek kan dolaşımını da rahatlatma etkisi vardır arkadaşlar yapay olarak. Ayrıca dediğimiz gibi anti-aging özelliği vardır ve migrende çok muazzam etkisi vardır ve bağışıklığı müthiş şekilde destekler. Peki <clears throat> çevrenizde hiç doğuştan görme engeli olup da kanser hastası hiç gördünüz mü?
Görmemişsinizdir mutlaka. Doğuştan görme engelli olan kişilerde sürekli gece olduğu için vücutlarında daha fazla melatonin hormonu salgılanır. Daha fazla melatonin hormonu salgılandığı için bağışıklıkları güçlü olduğu için daha kolay kolay hastalık olmazlar arkadaşlar. Kanser hastalığına asla yakalanmazlar. Meme kanserine ve prostat kanserine asla yakalanmazlar. Diğer kanser türlerine ise binde 0,2 oranında yakalanırlar arkadaşlar. Ayrıca 5-HTP ve valerinut vardır. Bunlar da melatonin ve serotonin hormonlarıdır. Melatonin hormonu salgılanan kişide, yani uyuyup dinlenebilen bir kişide ne vardır arkadaşlar? Serotonin hormonu salgılanır ve uyuyan dinlenen kişi mutludur arkadaşlar. Aynı şekilde melatonin ve serotonin kardeştir. Bağışıklığımızı güçlendirir. Bizi genel olarak hastalıklara karşı korur. Ayrıca içerisinde çinko ve magnezyum da vardır arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz, özellikle kas durumuyla alakalı sıkıntısı olanlar ya da onun haricinde saç dökülmesi vesairesi yaşayan arkadaşlarımız da çok rahat bir şekilde kullanabilir ve güzel destek alırlar. Melatonin hormonumuz da buydu. Şimdi arkadaşlar ürünlerimizi çok kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde özetledim. Evet. Sizin bu ürünleri eğer kullanmak istiyorsanız, hayatınıza siz de bu ürünleri dahil etmek istiyorsanız, bu ürünleri kullanarak bağışıklığınızı güçlendirerek sağlığınıza kavuşmak istiyorsanız ya da sağlıklıysanız sağlığınızı korumak istiyorsanız, bu ürünleri nasıl alacağınıza sizi buraya tavsiye eden, yönlendiren arkadaşlarımızdan yardım isteyebilirsiniz. Size link atacaklar ve bu linkle ürünleri indirimli olarak almanıza yardımcı olacaklar arkadaşlar. Kimse size bir ürün satmayacak. Buraya kimse size ürün satmak için davet etmediler, emin olun. Çünkü bizim işimiz bir satış değil. Bir ürün var, güzel bir sağlık ürünü var. Artık son teknoloji bir ürün var. Ve bu üründen sizi davet eden kişiler kullandılar, fayda gördüler, hoşlarına gitti, memnun kaldılar ve bu memnuniyetlerini sizlere paylaştılar. Ve sizin de bu ürünleri hayatınıza sokarak sağlığınıza katkıda bulunmanızı istediler. Bu ürünler arkadaşlar besin takviyesidir, ilaç değildir. Direktmen bir hastalığın tedavisi amacıyla kullanılmamıştır ya da üretilmemiştir. Bunlar besin takviyesidir. Bu ürünleri sağlıklı insanlar sağlığını korumak için, hastalar ise sağlığına kavuşmak için, yani bağışıklığını güçlendirmek için kullanırlar arkadaşlar.